Merhabalar, Akbük Ulaş Emlak'tan ben Onur Yucelis. Bugün size 6 dönüm 700 metrekare arsa içerisinde toplamda 66 adet haneden oluşan güzel bir siteye konuk olduk. 2+1'e 1+1 evlerimiz mevcut. Sitemiz havuzlu, güvenlikli, aidatımız 1000 TL. Bizim size sunacağımız ev bahçe katı, eşyalı, fiyatı gerçekten makul bir seviyede. 4 milyon 200 bin Türk lirasından da tekliflere açığız yani. Teklifleri mal sahibimiz biz değerlendireceğini söyledi. Ne bana teklif gelirse hepsini iletin dedi. İsterseniz eşyasız bir şekilde satılık olarak sunacağız dairemizi. Onun fiyatını da dediğim gibi teklif usulü mal sahibimize ileteceğiz. Sitemiz dediğimiz gibi 6 dönüm 700 metre arsa içerisindeyiz. Böyle peyzaj bakım alanlarımız gerçekten muazzam. Havuz kısım kullanım alanımız hemen burası. Otoparkımız mevcut. Yaz kış oturan burada site sakinlerimiz de mevcut. Bizim size daha bahsettiğim gibi tanıtacağımız ev hemen köşe konumda, şerefiyeli, geniş bahçe kullanım alanına sahip 2+1 full eşyalı, daire döşeli güzel bir daire. İskanı alınmış, herhangi bir sıkıntımız yok. Akbük'ün güzide yerlerinden bir mevkideyiz. Denize takribi 1,5-2 kilometre mesafedeyiz. Etrafımızda böyle gördüğünüz gibi hemen orman vasfında karşımızda böyle uyandığınız zaman, şimdi dairenin üstü olduğu yere gittiğimizde daha net bir şekilde size göstereceğiz. Direkt böyle güzel bir orman manzarasına hakim olacaksınız. Aidatımızda dediğim gibi 1000 TL, yaz kış oturumumuz mevcut. Sitemize burada yeterli büyüklükte bir havuz kullanım alanlarımız, şezlong alanlarımız bu kısımda. Ön taraftan giriş yaya kapımız mevcut. Oranın otoparkı var. Arka taraftan da şu gördüğünüz yerde otopark alanımız mevcut. Drone görüntünü zaten ekleyeceğiz. Yakup yukarıda, ben aşağıda başladık. Böyle güzel bir görüntü görün istedik size. Yavaş yavaş böyle geze geze videomuza devam edeceğiz. Peyzaj yaz kış gelseniz de her zaman böyle olacak. Çimlendirme yapılmamış. Vakti zamanında burayı müteahhitimiz yaptığı zaman çakıl taşları yapmış. Çimin bakımı zor olduğu için tabii o yönetimle konuşulur. Siz bahçenize çim yapmak isterseniz o görüşülür. Özel arkadaşlarımız için burada bir yürüyüş rampamız. Aşağı havuz alanı inen de burada bir merdiven alanımız mevcut. Yürüyüş yollarımız böyle gördüğünüz gibi gayet geniş, güzel. Arka kısımdan hem yaya giriş hem otopark alanımız da mevcut. Arkamızda yeni yapılan evlerimiz mevcut. Onlara daha önce size tanıtmıştık. Arka tarafta zaten iki tane, bir bahçe katı, bir de deniz manzaralı bir dairemiz var. Onlar da sıfır eşyasız, fiyatı 4 milyon 300, yakın zamanda onları da tanıtacağız. Güzel bir sitedeyiz. Uygun fiyatlı bir ev. 2+1 bahçe katı, biliyorsunuz ev bulmak şu zamanda pek nadir oluyor. Çünkü bahçe katları genelde alan satmıyor. Mal sahibimiz burada vakti zamanda almış. Şimdi başka bir sebeplerden dolayı da eş malını satıyor. Alana hayırlı uğurlu olsun demek dileğiyle diyelim. Hemen Yakup sen istersen dön, arka tarafı bir göster. Burada güzel ağaçlarımız da var. Şu kumkattan bak bir tane alalım giderken. Onlar da olmuş. Şimdi bahçe alanları biliyorsunuz müşterek ama herhangi bir komşunuz ikinci kattan veya üçüncü kattan kimse gelip sizin bahçenizi burada işgal etmiyor. Gördüğünüz gibi bahçe böyle komple çakıl taşlarıyla vakti zamanında yapılmış. Geniş kocaman bir bahçe alanına burada sahip olacaksınız. Yani burayı biz hiç görmedik yani bazen böyle siz de tereddüt ediyorsunuz. Hani eğer üst komşu alt komşu bahçesine girim. Nasıl biz üst komşumuzun balkon alanına gitmiyorsak onlar da bizim bahçe alanımızı kullanmıyor. Ama tabii bu ortak alan, müşterek alan, bahçenize, hanenize işgal etmiyor.
Sitemizler, arka taraftaki siteler böyle yeni yeni yapılaşmış olduğu için yollar da yakın zamanda yapılacak. Bir yol sorunu çünkü sürekli her videomuzda bizim başımıza geliyor. Yakın zamanda yollarda yapılacak. İnşaatlar yapıldıkça yolları da yapıyorlar. Doğa manzaralı, deniz manzaramız yok burada ama şöyle ben görebiliyorum. Siz de geldiğiniz zaman çıplak gözle aradan bir kısmı da bir deniz manzaramız mevcut olacak. Konu komşuluk güzel bir ilişki olduğu bir sitedeyiz. Bunlar da begonvil ağaçlarımız, limon çamlarımız, onlar da mevcut. Güzel bir bölgedeyiz. Şurayı da arzu ederseniz emsal olarak var. Binamızın iz düşümüne kadar şu kısımları böyle doldurup, şu kısmı arayı da böyle doldurup buraya cam balkonla kapatabilirsiniz. Ama ön tarafa tabii çıkmamak şartıyla bu yönetim kararı alınmış bir şey. Yani şu ara çıkıntılar iz düşümüne kadar dolduğu zaman kış bahçesi kendinize burada yapabilirsiniz. Cam balkon olarak kullanabilirsiniz. Genel giriş kapısından girmeyelim Yakup, geleneği bozmayalım. Gene salondan girelim. <laughs> İçeri girdiğimiz zaman bizi bir açık salon, mutfak alanı karşılıyor. Yeterli büyüklükte iki tane çekyatımız, televizyon ünitemiz bu kısımda, klimamız, bahçe mobilya takımlarımız burada mevcut. Bulaşık makinesi, fırınımız burada hemen mevcut. Mutfak alanı yeterli büyüklükte. Ev zaten yaz kış oturuma müsait. Kışın da geldiğiniz zaman, yazın da geldiğiniz zaman böyle derli toplu bir şekilde sitenizi, evinizi göreceksiniz. Yani zaten biliyorsunuz Akbük'te soğuk bir memleket değil. Arkada burada bir buzdolabımız mevcut. Tekli bir tane de koltuk takımımız var burada. Genel giriş kapımız hemen size buraya bahsedelim. Bu kısımdan genel giriş kapımız mevcut. Şuradan, şu alandan böyle geldiğimiz zaman evimizin içerisine gideceğimiz üst komşuların da kullanabileceği merdiven alanında burası. Merdiven altında burada istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Yani bahçe mobilya takımınızı da oraya koyabilirsiniz. Veyahut da bahçe malzemelerinizi de oraya koyabilirsiniz. Hemen kapı açıldıktan sonra bu kısımda bir genel banyo tuvalet alanımız mevcut. Çamaşır makinesi, termosifonumuz, 90'a 90 bir duşakabinimiz, gömme mezar var burada. Hava alanabilmesi için ufak bir cam detayı bırakılmış. Buraya da kiriş sepetimizi koymuşlar. Lavabo dediğimiz gibi yeterli büyüklükte. Kapı da şöyle rahat bir şekilde açılıp kapanıyor. Büyük olduğu zaman çünkü kapanmıyor. Bu kısma küçük bir ayakkabılık yapmışlar ama siz de bu ebatlarda dışarıda yapıyorlar ama şuraya ufak bir dolap yapıp ayakkabılarınızı, terliklerinizi koyabileceğiniz bir alan. İki tane odamız burada mevcut. Arka odamız, arka cepheye bakan odada çift kişilik yatağımız. Dört kapaklı burada güzel bir dolabımız mevcut. Şu da sanırım bahçe için yapılmış bir şey. O da güzel bir şey olmuş. Cam tüllerimize kadar, güneşliklerimize kadar kapalı. Hatta güneşliklerin rengine kadar güzel. Mobilyalar hepsi sıfır ayarında. Ev fazla kullanılmamış. Onları da burada Ikea'dan almışlar. Sol tarafa girdiğimiz zaman gene burada bir çift kişilik odamız. 3 kapaklı dolabımız burada mevcut. Yan cepheye bakan odamız, perdeyi açmadık biz. Odaların büyüklükleri gayet iyi. Ev takribi 60 metrekareye yakın, balkonu saymazsak genel güzel bir kullanım alanımız var. Sitemiz gerçekten dört dörtlük çiçek gibi bir site. 6 dönüm 700 metrekare arsa içerisindeyiz. Toplamda burada 66 tane hanemiz mevcut. 1+1 ve 2+1 evlerden oluşmakta. Bahçe katı arayanlar için bulunmaz bir fırsat. 4 milyon 200 bin Türk lirasından gördüğünüz bütün eşyalar kalıyor. Teklife de açık. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yücelis. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni dinleyip vakit ayırdığınıza gerçekten çok teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Drone görüntüleri sizi baş başa bırakıyorum.